Evet, burada bir tane dişimiz var. Yavrusu çıkmış. Hafifçe tüye girmiş. Evet, yavruları. Bir tane lutinomuz var. Evet. Bakın, bir tane lutino var. Şöyle yakından göstereyim size lutinomuzu, bebek lutino. Evet, bebek lutino orada güzel güzel uyuyor. Evet, kapatalım artık. Anneyi daha fazla rahatsız etmeyelim. O da girsin içeri. Burada yine lutino var. Şu bir tanesi büyük olan lutino, bir tane küçük olan aşağıda var. Evet, gördüğünüz gibi.
Diğer günlerinde videolarını çekeceğim. O zaman aradaki farkı göreceksiniz, büyüme farklarını. İyi günler dilerim. Abone olmayı lütfen unutmayınız.